Hocam bir sorum olacaktı. Eğitsel değerlendirme ve tanılama için gerekli belgeler nelerdir? Bu belgeleri bize açıklayabilir misiniz?
Eğer birey e, ilk defa rama geliyorsa veya kademe değişikliği yapıyorsa, yani işte ilkokuldan ortaokula, ortaokuldan liseye gibi kademe değişikliği varsa veya bireyin e, alındığı karar uygulanmıyorsa e, tekrar başvurduklarında mutlaka eğitsel değerlendirme isteği formu olması gerekiyor. Fakat yenileme dediğimiz e, incelemelerde, yani ara sınıf geçişlerinde bireyin bireysel gelişim raporuyla beraber başvurabiliyor. Buna ek olarak bireyin yetersiz doğrultusunda, doğrultusunda alınmış e, hastane raporu tekrar yanında olması gerekiyor. Kişi eğer rehabilitasyon merkezinden eğitim görüyorsa e, burada eğitim gördüğüne dair yıl sonu performans göstergesini de mutlaka yanında getirmesi gerekiyor. E, bununla beraber aynı zamanda geldiği gün yanında mutlaka nüfus cüzdanı sureti veya fotokopisi olması gerekiyor. Fakat eğer vasi durumu varsa e, böyle durumlarda da mutlaka bu durumu belgeleyen bir mahkeme evrağı yanında bulunması gerekiyor.